Fenerbahçe'nin Ferencvarosi ile 1-1 berabere kaldığı UEFA Avrupa Ligi 5. hafta maçında rakibine kafa atıp oyundan alınan Jhon Jader Duran'ın durumu ülkesi Kolombiya'da da büyük ses getirdi. Forvet'in karakteri hakkındaki tartışmaları yeniden alevlendi. Oyuncu, topa müdahale sırasında Toon Raemaekers'a kafa atması sonucu uzatma dakikalarında kırmızı kart görmesi tartışmaların merkezine oturdu. TEO'DAN'da destek geldi. Davranışları etrafındaki eleştiriler arasında analist Carlos Antonio Velez, 21 yaşındaki oyuncuya karşı sağduyulu olunması ve destek verilmesi çağrısında bulundu. Duran'ın çok fazla eleştiri aldığını biliyorum, ancak onu savunacağım çünkü Teo'nun da, Trabzonspor'un eski oyuncusu Teo Gutierrez, dediği gibi, o Kolombiya ve dünyanın en iyi forveti. Aston Villa'daki hocası da öyle söyledi. Aptalca şeyler yaptı. Velez, forvet oyuncusunun davranışlarını düzeltmesi gerektiğini, ancak potansiyelinin hala yerinde olduğuna inandığını belirtti. Zamanını aptalca şeylere, aşırı sinirlenmeye harcadı. Bu oyuncuyu tekrar rayına oturtmalıyız, onu elden çıkaramayız. Muazzam bir yeteneği var. Bugün Kolombiya'da en iyilerimiz Morelos, Duran ve Suarez. Derbi için gelecekler. Velez son olarak Kolombiya milli takımı için yeni yetenekler yetiştirmenin önemini vurguladı. Onu en iyi haline geri döndürmeliyiz, en zor kısım bu ve bunu en kısa sürede yapmalıyız. Son milli takım kadrosuna çağrılmayan Jhon Duran'ın son durumunu gözlemlemek için Kolombiya milli takımından teknik direktör Nestor Lorenzo'nun yardımcılarının İstanbul'a geleceği de bildirildi.